Herkese merhaba. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Eğer Türkiye'de gazeteciyseniz, hele saraya biat etmemiş, bağımsız kalmaya çalışan bir gazeteciyseniz başınızda gelecek olan şeyler belli. Ya tutuklanır cezaevine gidersiniz, ya işsiz bırakılır yokluğa mahkum edilirsiniz, ya da sürgün olursunuz. Başka bir seçenek yok. Eğer bunları yapıyorsanız, yani sürgünseniz ya da e, bağımsız kalmaya çalışıyorsanız, gazeteci gibi gazeteci olmaya çalışıyorsanız çaresi yok. Hapisler, davalar sizin hayatınızın bir parçası haline geliyor. Şimdi neden böyle bir giriş yaptım? Neden gündemde bu kadar sıcak konu varken ben böyle bir konuyla ilgili karşınızdayım? Ee, aslında konu kişisel ya da spesifik gibi gözükse de tam olarak rejimin karakteristiğini yansıtıyor ve özellikle iki bin yirmi üç sonrası nasıl bir Türkiye'yi bekliyor, Erdoğan rejimi devam ederse Türkiye nasıl bir Türkiye olacak sorusuna ipucu olması açısından bu konuya eğilme ihtiyacı hissettim. Konu malum, birkaç gündür sosyal medyada dolaşan bir liste var. Yeni bir terör örgütümüz olmuş. Adının ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Çünkü savcılarımız henüz karar vermediler terör örgütünün nasıl bir şey olduğuna. Çünkü biliyorsunuz Erdoğan rejiminin savcıları kokteyl terör örgütleri üretiyorlar. Ne varsa hepsini yan yana sıralıyorlar alfabedeki isimleri. Bu isimlerden birine tutar nasıl olsa diyorlar. Hani dalga geçmiyorum, gerçekten böyle yapıyorlar. Ve e, orada kokteyl terör örgütleri çıkıyor. Birbiriyle ilgisi olmayan, hatta örgüt bile olmayan bütün yapılanmalar bir araya getirilip rejimin isteği doğrultusunda kullanılıyor. Malum Hilal Kaplan ve eşi Süheyb Öğüt var. Bir de onların kardeşi olan e, bir ara televizyonlarda aranan bir hukukçu olarak çıkıyordu. E, bol bol kavga eden, e, hukuk dışında her konu hakkında fikri olan bir Selman Öğüt var. Bu isimler bugünlerde sosyal medyada yine karşımızda. İddiaya göre, iddiaya göre diyorum çünkü ben henüz bir evrak teslim almadım. Ee, ama bakalım yarın bir gün davanın evrağı gelir herhalde. İddiaya göre bir dava açılmış. Şikayetçi Hilal Kaplan'la eşi Süheyb Öğüt, vekilleri de Selman e, Öğüt. Tam üçlü şey, yanlarına Cem Küçük'ü de alsalar okey, dördüncü olacaklar, böyle bir kadro. Şimdi bu kadro e, ilginçtir. Hilal Kaplan e, oturmuş bir şikayet dilekçesi hazırlamış. E, listenin bir numarasına beni yazmış. Arkasında gazeteciler var, siyasetçiler var. E, eski dava arkadaşları var. Onu tırnak içerisinde söylüyorum. Ne gibi? İşte Aydın Ünal gibi A K P milletvekili. E, Ali Aktaş gibi A K P'liler var. Fidel Okan gibi isimler var. E, Atılgan Bayar var. E, böyle isimler liste uzayıp gidiyor.
Açıkçası bu listeyi neye göre oluşturduğuna ben bir formülasyon üretemedim. Baktım, ettim, listenin üzerindeki isimleri yan yana sağa sola hani bir şekilde e, tasnif etmeye çalıştım. Hiçbir şeye uymuyor. Tek bir kriter var. O da Hilal Kaplan'ı sevmediği ya da Hilal Kaplan'ı eleştiren kişiler. Başka hiçbir kritere uymuyor çünkü bu liste. Detaylara geleceğim ama neden bu listeyi önemsedim? Hani davalardan korktuğumuzdan, davaları önemsediğimizden mi? Hiç umurumda bile değil. Benimle ilgili bugün açılmış sayısını bilmediğim kadar çok dava var. Sayısını bilmediğim kadar çok müebbet hapis cezası isteniyor. Yazdığım kitaplardan dolayı, yaptığım haberlerden dolayı. Ben E-Devlet'ten her gün olmasa bile birkaç günde bir girip bakıyorum. Acaba ne ürettiler yeni diye. İşte en son bugün baktığımda yeni bir takım davalar gelmişti. Bir tanesi de bu ara Hulusi Akar ve Süleyman Soylu bol miktarda dava açıyor. Yani kendi demecini paylaşmayı bile ya da başka birisinin yazdığı bir e, haberi R T etmeyi bile suç olarak görmüş arkadaşlar. Yeni davalar açmışlar. Açsınlar. Canları sağ olsun, sorun değil. Nasıl olsa memleketin e, hazineleri e, ellerinde, adliyeleri de ellerinde oyuncak. Bize de savunma imkanı da tanımadıkları için kendileri yazıp oynuyorlar. Yani hani Hilal Kaplan dava açmış tüh falan diyecek değilim. Hani zaten daha önce çok sayıda dava açmış bana. E, o açıdan sürpriz değil. Hatta açtığı davalardan bir tanesi şu. Bana pil, e, Kabataş yalancısı dedi gibi bir itirazı var. E ne diyecektim yani Kabataş yalancısına? Kabataş yalancısı denir. Başka bir şey denmez ki. Yani ne diyecektik? Kabataş yalancısı, Kabataş'ta olmayan bir olayı siyasi çıkarlar için üretip ve bunu sürekli tekrar eden insanlara ne diyecektik? Mahmut mu diyecektik? Tabii ki Kabataş yalancısı diyeceğiz. E Pelikan örgütü deyince kızıyorlar. İyi de Pelikan örgütü ne yapalım? Pelikan yalısında oturup devletten, Berat Albayrak'tan, e, hazineden para akıtıp Erdoğan'ın sırtını sıvazladığı bir yapılanmayla orada örgütçülük yapan, ülkenin başbakanına darbe yapan Ahmet Davutoğlu'nu deviren ekipti bu biliyorsunuz. Ve bu ekip halihazırda her gün medeni bir ülkede nefret suçu olan işler yapıyor. Sosyal medyada paylaşımları, yaptığı videolar vesaireyle ve bununla çok rahat bir şekilde Erdoğan tarafından sürekli baş köşedeler. Çünkü Erdoğan'ın istediklerini yapıyorlar. Şimdi bu davayı önemsememin nedeni de o. Şimdi bu dava yani hem tarihe kayıt olarak kalsın hem de neden önemsediğim kısmında geleceğim yer aslında bir prototip olduğu için önemli. Çünkü rejimin hani siyaset bilimi çalışanlar ya da biraz bu konuya uygulayan, ilgi duyanlar, bu konuyu bilenler bilir ki Praetorian State diye bir kavram var. Yani özellikle Roma döneminde Roma döneminde başlamış bir uygulama zaten. Böyle tek adam rejimlerinin e, muhafızları vardır. Onun etrafında çember şeklinde, çemberler şeklinde ve o muhafızların işi rejimi korumaktır, kralı korumaktır ya da işte lideri korumaktır. Türkiye tam olarak oraya doğru gidiyor. Bunun değişik alanlarda uygulamaları var. Mesela medyadaki uzantısında Hilal Kaplan'ın başını çektiği Pelikan Çetesi bunlardan bir tanesi. Tek yapı değil yalnız, onu da söyleyeyim. Birden fazla yapı var. Ve bu yapıların işi rejimi korumak. Rejim tarafından besleniyorlar. Rejim tarafından sırtları sıvazlanıyor. Korkunç bir sermaye bir aktarımı yapılıyor.
İşte Rasim Ozan Kütahyalıları tutun, Pelikan çetesi tutun. Yani çeteden geçilmiyor zaten ortalık ve bu insanlar rejimin muhafızını yapıyorlar. O Praetorian State'in özelliklerinden birisi de bu zaten. Ve bu yapı her geçen gün e, daha da köklüleşip kurumsallaşıyor. İşte bu dava da bunun bir örneği. Şimdi bakın, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına Hilal Kaplan'la eşi Süheyb Öğüt beraber şikayette bulunuyorlar. Anayasal haklarıdır. Herkes bunu yapabilir. Tabii herkes yapamaz. Biz yapamayız mesela. Biz yapmak istediğimiz zaman davayı muhatap olacak kimse bile olmaz. Bu şu listede olan otuz dört kişi bunu yapamaz mesela. Gerçi Ahmet Şık ve İsmail Saymaz belki yapabilir. Onun dışındakilerin çoğunun listesini, e, dilekçesini bile kabul etmezler. Ve e, dosyaya kim bakıyor biliyor musunuz? Terör Suçları Soruşturma Bürosu. Allah Allah, nasıl bir terör örgütü acaba bu yapı diye düşünüyorsunuz. Ee, az önce söylediğim gibi bunların içerisinde bakın neler. Terör örgütüne üye olma. Acaba hangi terör örgütüne üyeyiz? Terör örgütüne üye olmamakla beraber propaganda yapma. Yani üye miyiz değil miyiz o da belli değil. Olmasak da propaganda yapmışız. Suç, hakaret, suç uydurma ve savcılık makamının ortaya çıkardığı suçlar. Yani diyor ki ya ben bu listeden otuz üç isim yazmış Hilal Kaplan'la kocası. Ben bu listedeki otuz üç isimden şikayetçiyim, siz ona bir suç uydurun demişler. Gerçekten dilekçe bu anlamda. Örnek olduğu için de zaten bu videoyu yapma nedenim de bu. Şimdi bu isimlerin tek bir ortak noktası var. Ben, Emre Uslu, Sait Sefa, Tarık Toros, Aydın Ünal, e, bakıyorum Fırat Eres, Ali Aktaş ki e, Milli Görüş camiasında bilinen birisi. Yani normal şartlarda e, Hilal'le e, kafa yapısının aynı olması lazım. E, Ümit Karaca, enteresan. E, Atılgan Bayar ki biliyorsunuz aynı geminin yolcusuydu. Uzun yıllar beraber davrandılar. Daha sonra Ahmet Şık, bu anlaşılabilir bir şey. Ee, bakıyorsunuz yine kimler var? Ee, tabii Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan'ı tek cümleye yazmış. yirmi dört. Hani e, Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan hani hani övmüş mü, hakaret etmiş o da belli değil. Çünkü hani ikisini tek bir isim, tek bir listeye yazarak da ne kadar ciddi olduklarını göstermişler. Ee, başka kimler var? Cemile Bayraktar var, Selim Temürcü var, Taha Ün var, e, Murat Ağırel var. Şimdi bu isimlerin büyük bir kısmı e, şu anda muhalif gözüken, bir kısmı da Erdoğan'ın treninden atılan eski A K P'liler. Hepsinin tek bir özelliği var. Yani meslek grupları falan çok farklı. Hepsinin tek bir özelliği var. Hilal Kaplan'ın bu isimleri sevmemesi, bunlara tabiri caizse gıcık olması. Yani bu, bu açıdan zaten önemli bir e, dilekçe. Yani düşünün, rejimin muhafızları var. Rejimin trolleri, şunları bunları var ve bunlar rejimin komiseri gibi oturuyor. Diyor ki ben şu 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 isimleri sevmiyorum. Ey adliye, sen bunlarla ilgili bir suç uydur, bir terör örgütü uydur. Hepsiyle ilgili bir dava aç ve ceza ver. Bu dilekçenin başka bir anlamı yok. Ha, bu tekil mi? Değil. Bunu çok örneğini gördük. Hatta şöyle ifade edeyim. Öyle komik şeyler, örnekler gördük ki mesela benimle ilgili açılmış Konya'da bir dava var. Davanın benimle ilgisini hala çözebilmiş değilim. Neden? Çünkü birisi bir tweet atmış.
Yani benim adım sanım belli. Benim tweet hesabım e, onaylı mavi tıklı hesap. Kim olduğu belli değil ki, adam zaten baroya kayıtlı avukat oldu zaten biosunda, infosunda yazıyor. Ama ne hikmetse savcı diyor ki bu Adem'in müstehar hesabıdır. Ki söyleyeyim hiç Twitter'da müstehar hesabı olmadı. Müstehar hesabıdır deyip davayı bana açmışlar ve bununla ilgili benimle ilgili uluslararası yakalama kararı çıkarmışlar. Yani rejimde son derece normal. Ama işi çok uzatmadan söyleyeyim. Sembol olması açısından tekrar söyleyeyim. Bu davaların özelliği şu. Erdoğan rejimi baskıyı giderek artırıyor. Hani on yedi yirmi beşte suçüstü yakalandıktan sonra yeraltı dünyasıyla, mafyayla, darbecilerle kol kola girdi ve bu yolun çıkacağı yer tek adam rejimiydi. Onlar da böyle severek isteyerek bu ittifaka girdiler. Çünkü onların da derdi cezaevinden çıkmak. Hem mafyalar hem suç örgütleri hem de darbeciler cezaevinden çıktılar, iktidara ortak oldular. Hayallerini kurmadıkları bir e, güce kavuştular ve bu kirli yapı Erdoğan ve darbeci ittifakı, Erdoğan ve mafya ittifakı en büyük icraatlarını on beş Temmuz'da gerçekleştirdiler. on beş Temmuz iddia edildiği gibi bir darbe girişimi değil, bu kirli ittifakın bir operasyonuydu. Ve akabinde işte yargıdaki büyük değişimleri yaptılar, bürokrasideki bütün değişimleri yaptılar. Türkiye'yi öyle bir hale getirdiler ki Türkiye artık tam anlamıyla bir tek adam rejimi ve rejimin muhafız yapılanmaları var. Bunun içerisinde mesela Akın Gürlek Türkiye günlerdir konuşuyor. İşte Akın Gürlek o az önce söylediğim gibi nasıl Hilal Kaplan kendini basın komiseri sanıyorsa Akın Gürlek gibi isimler de kendilerini yargıdaki komiseri sanıyorlar. Hani o Praetorian state, e, Praetorian devletlerin, state'lerin e, muhafızları vardır ya, işte onlar da kendilerini öyle sanıyorlar. Rejimin istediklerini, istediklerine göre e, onlar mesela işte Akın Gürlek gibi hakimler, e, Hasan Yılmazlar, İrfan Fidanlar yargıyı bir silah olarak kullanıyor. Hilal Kaplanlar, Cem Küçükler medyayı bir silah olarak kullanıyor. Değişik alanlarda değişik kişiler bu muhafız görevini yerine getiriyorlar. Ve on beş Temmuz'dan sonra başlayan ivme önümüzdeki seçimde nihayete erecek. Nihayete erecek derken kastım biteceği anlamda değil. Zirveye çıkacak. Şimdi Erdoğan asıl adımını yani on beşte e, özellikle önümüzdeki seçimden sonra yapacak. Seçimin Kasım'da mı olacağı, Haziran'da mı olacağı hala tartışmalı. Ankara kulislerine bakarsanız işte Kılıçdaroğlu adaylığını açıkladığı anda e, Erdoğan da şey Devlet Bahçeli'de pardon biliyorsunuz Türkiye'de seçim açıklama yetkisi Devlet Bahçeli'dedir. Devlet Bahçeli çıkacak, erken seçim tarihi verecek, ilan edecek ve Türkiye bir seçime gidecek. O da Kasım'ın ilk haftası, ilk pazarına denk gelecek şekilde olması konuşuluyor. Böyle olursa Türkiye bir şekilde bu seçimden çıktığı anda Erdoğan o seçimi kazandığında Türkiye'yi kapkaranlık bir dönem bekliyor. Zaten çok karanlık, daha da kapkaranlık hale gelecek. Yeni dönemde ne olacak biliyor musunuz? Artık Hilal Kaplanlar, işte Hulusi Akar mesela canı sıkılan herkesle ilgili dava açacak, yapması gereken hiçbir şey yapmayacak ama herkese dava açacak. İşte Süleyman Soylu kafasına göre onu bunu tehdit edecek. Çünkü sistem artık tamamen kurumsallaşmış hale geliyor. Yani hani şöyle düşünün, ortada bir lider var, liderin etrafında halkalar var ve bu halkadaki herkes kendi alanında oranın komiseri. Hani benzeri yapılanma P K K'da da vardı. Komiserler vardı böyle işte K C K komiserleri mesela milletvekili seçilmiştir ama o komiserin onun başında bir komiser atılır. O komiser her şeyi kontrol eder. İşte bu yapılanmanın aynısı burada var ve bunlar devlete iliştirilmiş yapılar. Yani bu kavram da siyaset biliminde var. Ee, devlete iliştirilmiş, devlete embedded, yani devlete iliştirilmiş oluyor. Evet, embedded'lar var ve bunlar e, devletin yan organı gibi çalışan illegal yapılanmalar. İşte Hilal Kaplan'ın ve kocasının bu kadar cesur bir şekilde, cesaretli bir şekilde bu davaları açması, bu şikayetlerde bulunması tam olarak da bu yapılanmanın bir yansıması. Dolayısıyla hani olay sadece Hilal Kaplan ve kocasının oturup hani işte yalıda dururken canımız sıkıldı hadi şunlara bir dava açalım dedikleri gibi basit bir iş değil. Bu yeni rejimin karakteristiğini gösteriyor ve önümüzdeki seçimi Erdoğan kazanırsa bu daha da ağırlaşacak, kapkaranlık bir dönemin içerisine girmiş olacağız. Artık o minicik nefes alanları bile kalmayacak. Tabi burada muhalefetin muhalifimsi gibi davrananların e, hala anlamadığı bir şey var. Hani uzun zamandır anlatıyoruz ama ısrarla kimisi ideolojik takıntıyla, kimisi e, başka çıkarlarla anlamakta zorla, anlamamış gibi davranıyor ya da anlam, anlamakta zorlanıyormuş gibi davranıyor. Ya şimdi şu liste aslında tam da Türkiye'nin bir özeti. Şu an yaşadığımız rejimin bir özeti. Bakın sizin ne yaptığınızın, ne olduğunuzun, hangi background'dan geldiğinizin, kafa yapınızın, inanç yapınızın, dünya görüşünün ne olduğunun hiç önemi yok. Eğer Erdoğan rejimine muhalifseniz, Erdoğan rejiminin tetikçilerine muhalifseniz, onları eleştiriyorsanız ya da onların yaptığı suçları ifşa ediyorsanız, hani yaptığınızda rutin gazetecilik faaliyeti ise fark etmez. Onlar size bir terör örgütü uyduruyorlar. Örgütün adını kendileri takıyorlar, suç tanımını kendileri yapıyorlar ve sizi mahkum ediyorlar, yokluğa mahkum ediyorlar. İşte bu liste tam da onun listesi. Bakın otuz dört tane isim var bu listede. Listede otuz üç yazıyor ama aslında otuz dört, çünkü iki Barış'ı tek listeye koymuşlar. Yani arka arkaya yazmışlar. Toplamda otuz dört tane isim var. Bu otuz dört tane ismin kafa yapıları, dünya görüşleri, hayata bakışları, yaşam tarzları bambaşka. Ama tek bir noktaları var. Rejime muhalif olmaları ve rejimin tetikçilerine muhalif olmaları. İşte bu realite maalesef Türkiye'deki muhalefet tarafından, entelektüel okumuş yazmış insanlar tarafından hala anlaşılamadı. Hala bakın bunca yaşananmışlara rağmen hala dönüp dolaşıp olayı hükümet cemaat güç kavgası olarak, ya Erdoğan onu geçti, üzerinden çok sular aktı onun.
Erdoğan onu muhalifleri dolmuşa bindirmek için yaptığı bir yalan olarak ortaya attı. Bir muhalif hükümet cemaat kavgası söyleminin peşine taktı götürdü insanları. Sonra kıs kıs güldü, dedi ki ya bizim dershane meselemiz zaten cemaati bitirmek içindi. Hani o dershane tartışmasından başlandı dendi bu işler. Ben yıllardır Washington'dayım. Amerika'ya gelen ya da Amerika'da yaşayan bütün Türkiye uzmanları, işte hemen hemen hepsi ya da buraya gelen gazeteciler, akademisyenler, yazarlar, çizerler dediler ki ya işte bu hükümet cemaat kavgası, biz karışmayalım. Onlar kendi aralarında halletsinler. Biz sonra bunların hepsini temizleriz. Devlet bizim istediğimiz şekilde seküler, laik, o Kemalist rejimi tekrar kurarız gibi fantaziler anlattılar. Amerikalılar da bunu böyle bıyık altından gülerek izlediler. İnanın Amerikalılar bile daha doğru okuyor Türkiye'deki gelişmeleri. Türkiye'deki birçok Türkiye uzmanına rağmen ya da Türkiye uzmanlığı gibi olan insanlara rağmen. Ve özetle söyleyeyim, hani uzatmadan kısa bir video yapma niyetim vardı. Biz nasıl bir örgütüz ben açıkçası bilemedim. Hilal Kaplan herhalde bu davanın ilerleyen aşamalarında gelir. Şimdi savcı nasıl bir örgüt uydurdu bize onu da bilmiyorum. Çünkü terör örgütüne üye olma, yönetme gibi bir takım suçlamalar var. Hani bu kadar farklı isimleri, yani ben Barış Terkoğlu'yla, Barış Pehlivan'la, e, Taha Ün'le, Selim Temurci'yle, Cemile Bayraktar'la ve diğer isimlerle uzantı, mesela Aydın Ünal'la nasıl bir örgüt kurdum, nasıl bir örgüt içerisinde yer aldım açıkçası bilmiyorum. Merak da ediyorum nasıl bir örgüt üretecekler ve bize nasıl bir suçlama getirecekler. E, hayli ilginç olacak. Yani düşünün, ben Aydın Ünal'la nasıl aynı örgüt içerisinde olabilirim ya da nasıl aynı örgütün içerisinde bulunabilirim? Ben bir gazeteciyim, o bir rejimin propaganda aygıtlarından bir tanesiydi. Saraydan atılmasa, trenden atılmasa bugün Erdoğan'ın yanında Erdoğan rejiminin zulümlerinin payandası olacaktı. Sonra bir şekilde trenden atıldığı için şimdi muhalifmişimsi takılıyor. Aslında muhalif falan değil. Bunların birçoğunun derdi tıpkı Davutoğlu gibi koltuk ve makam kavgası. Koltukları, makamları kaybedince işte burada Atılgan Bayar var, işte Cemile Bayraktar var, başka isimler var. Bunların ortak özelliği trenden atılmış olmaları. Yoksa muhalif falan değiller. Muhalif olan, muhalif olmak kavramını da bu insanların eline vermemek gerekiyor. Evet, kısa bir video yapayım dedim. Bugün pazar günü, çok böyle kafanızı şişirmeyeyim. Ağır mahkeme dava dosyaları ya da e, derin analizlerle uğraştırmayayım sizi istedim ama yine de bir on yedi on sekiz dakikayı buldu. Karşılaştığımız tablo şu. Karşımızda bir e, tek adam rejimi var. Tek adam rejiminin kendini konumsamış komiserleri var. Her meslekte var bu. Basında, yargıda, poliste, diğer birimlerde. Ve bunlar rejim adına tetikçilik yapıyorlar. Sağa solu tehdit ediyorlar. Olur da birileri kendileriyle ilgili bir eleştiri yazar, bir şekilde kendilerini eleştirir. Yaptıkları yalanları, işte kabataş yalanı gibi ve diğer yalan, Sümeyye suikastı gibi yalanları birileri deşifre eder, ortaya atarsa onları hemen yargı eliyle dizginlemeye, onları terbiye etmeye çalışıyorlar.
Bu açıdan bu e, dava, bu otuz dört kişiyle ilgili açılmış olan dava sembolik öneme sahip. Nasıl bir örgüt kurdular? Yani öyle listeye bakan herkes bıyık altından güler. Ya bu nasıl bir liste diye. Ee, ama listenin tek bir özelliği var. Erdoğan'a ve onun tetikçilerine muhalif olmak. Bu da Erdoğan'ın ve rejiminde yeterli en büyük günahlardan bir tanesi. Hani düşünen, biraz analiz yapan beyinler için şu listeye bakmak bile çok şey ifade ediyor. Ya da şu dilekçenin yazılış tarzına bakmak bile rejimin karakteristiği ve Türkiye'yi nelerin beklediğine dair çok önemli ipuçları içeriyor ve şu anda sürmekte olan davaların karakteristiğine dair. Düşünün, kokteyl örgüt diye bir kavramla karşılaştı Türkiye. Oturuyor savcılar, emniyetçilerle kafa kafaya veriyor. Saraydan gelen talimat üzerine örgüt üretiyorlar. Alfabedeki listeleri yan yana koyup kafalarına göre örgüt üretiyorlar ve yani eşyanın tabiatına aykırı olan bütün örgütler ya da yapılanmalar hepsi yan yana geliyor. Hiç sorun değil, ya da kişiler yan yana geliyor çünkü rejim öyle istiyor. Tabii bu, bu pervasızlığın bir özelliği daha şu var. O da şu, yine kişisel bir örnekten hareketle söyleyeyim. on beş Temmuz henüz olmamıştı. Yani Türkiye'de halihazırda yargının kırıntıları, yani en azından bağımsız yargının kırıntıları vardı. Türkiye'de yargı hiçbir zaman ideal bir şekilde bağımsız olmadı ama şimdiki gibi de pespaye değildi. Cem Küçük, yine sarayın başka bir tetikçisi, benimle ilgili baştan sona yalanlarla dolu bir yazı yazdı. Ee, yani doğal olarak ben de dava ettim. Yani sonuçta ne yapacaktım? Adama gidip sokak ortasında Ümit Özdağ gibi gel lan aşağı diye kapıya gidecek halimiz yok. Yani böyle bir şeyimiz yok. En azından bizim böyle bir özelliğimiz yok. Ümit Özdağ gitti kapıya, Ümit Özdağ gitti kapıya ama yani biz gazeteci olarak yapabileceğimiz tek şey gidip dava açmaktı. Çünkü ben de şeyi çok merak ediyordum. Ya gerçekten öyle bir yalan bir dava şey yazıydı ki yani bunu nasıl anlatacak mahkemede acaba diye gerçekten merak ediyordum. <laughs> Çok komik bir dava oldu. E, mahkeme baktı etti, dedi ki tabii doğal olarak işte o kadar iddialı laflar eden isimler mahkemeye gelince biraz böyle kuyruğu kıstırıyorlar. Ya ben öyle duydum, işte kaynaklarım söyledi, kaynaklarımı açıklayamam vesaire falan. Böyle geçtiler. Mahkeme ibret-i alem bir ceza verdi. Tabii o ara on beş Temmuz falan oldu. Mahkemenin <laughs> verdiği ceza da aynen şu, karar şu. Her ne kadar Cem Küçük'ün yazdığı, yani benimle ilgili yazdığı yazı hayal ürünü olsa da, yalan olsa da, hani açıkça yalan yazmıştır diyor. Mağdurun zarar gördüğü tartışmalı olduğu için tazminata hükmetmeye gerek yoktur gibi bir karar verdi mahkeme. Hani <laughs> sistemin bu isimleri nasıl koruduğunu da çok somut örneklerinden bir tanesi. Yani diyor ki evet Cem Küçük yalancının tekidir, bu yalan bir yazıdır ama Adem'e tazminat ödemesine gerek yok. Çünkü tazminat öderse yalancılığı tescillenmiş olacak. E, böyle garip bir kararla bitirdiler. Duruşma salonunda olan bir avukatın anlatımıyla söyleyeyim. Hakim kararı yazarken, şey kararı okurken sesi titriyordu diyor. Neden? Çünkü kendilerini M İ T'le, devletle bu kadar içli dışı yapan bu isimler kendilerine öyle hava verdikleri için o hakimler de onları rahatsız edecek bir karar vermekten korkuyorlar. Çünkü o kararı verirse kendini ücra bir Anadolu kasabasında görebilir ya da Silivri'de, Sincan'da görebilir diye korkuyor. İşte Hilal Kaplan'ın benim de aralarında olduğum otuz dört kişiyle ilgili davası böyle bir dava. Ve bu davalar, bu sembol davalar aslında rejimin karakteristiği. Tek adam rejimi, bağımsız yargı falan hak getire, basın özgürlüğü hak getire, bunların hiçbirisi yok. Bunların tamamı sarayın tetikçileri, sarayın muhafızları olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım bu davada nasıl bir örgüt üretecekler? Biz hangi örgütün üyesi olacağız? Ve beni neden bir numaraya yazdılar onu da merak ediyorum. Herhalde Hilal Kaplan davanın ilk aşamalarında bunu açıklar. Eğer beni ilk numaraya yazmışsa ve <laughs> örgüt lideri bensem artık dalga geçmek zorundayım. Ee, ya bu listenin yarısını yazmam bile, onlarla örgüt bile olmaz ee, herhalde. Ee, Hilal Kaplan dediğim gibi kendisine muhalif olan ya da yazdıklarıyla onu rahatsız eden kim varsa listenin içerisine eklemiş, savcı da oturmuş terör örgütü üye olmak gibi bir suçlama yapmış. Bakalım biz nasıl bir örgütmüşüz, onu önümüzdeki günlerde görür. Eğer ortaya korlarsa biz de size anlatırız. Ama emin olun bu dava, bu dilekçe, şu iki sayfalık dilekçe rejimin temel karakteristiklerinden bir tanesi. Her şeyle tam da Erdoğan rejimini tarif ediyor. Yargı siyasetin elinde oyuncak olmuş, gazeteci kimliği taşıyan bir takım isimler komiser gibi davranıyorlar ve kendileriyle alakalı kim ne derse hemen tepesine çöküyorlar ve yargıyı silah olarak kullanıyorlar. İşte size Erdoğan rejiminin özeti. Evet, üzerinde çalıştığım başka dosyalar var. Böyle araya biraz magazin, biraz daha rahat bir dosya eklemiş olayım istedim. Yeni dosyalarla karşınızda olacağım. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.